Kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulu Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem'i bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız, bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı çok yücedir. Hiç şüphesiz o işiten ve hakkıyla görendir. Şimdi bu ayeti kerimede İlele Mescidil Aksallezi, Mescidil Aksallezi barekna havlehu ifadesi var. O öyle bir Mescid-i Aksa'dır ki etrafını mübarek kıldığımız, yani kutsal olan bir yer. Dolayısıyla e, Kabe ne kadar bizim için kutsal ise Mescid-i Aksa da o kadar bizim için kutsaldır. Arasında bir ayrım da söz konusu olmaz. Neticede Rabbimizin mübarek kıldığı bir yer. Dolayısıyla e, ilk kıblemiz Müslümanların adeta namusudur. Yani Müslümanların şerefidir. Ona sahip çıkmak. Sadece e, Filistin'de e, bulunan e, Müslümanlara havale edilemez. Zaten e, bir devlet var gibi gözüküyor. Ancak birçok yoldan kolu, bacağı, her şeyi kırılmış. Abluka altına alınmış. E, birçok imkanlarda mahrum durumda olmuşlar. Yani Gazze'nin boydan boya sahili, denizi olmasına rağmen denizde şu kadar metre çıkabilirsin, daha fazla avlanamazsın diye. Böyle bir abluka var, böyle bir sınırlama var. Her gün sabah kalktıkları zaman evlerini buldozerlerle yıkılması, yerleşimci adı altında terörist İsraillerin oraya yerleştirilmesi ve böyle senelerdir devam eden bir zulüm var. Yani oradaki çocuklar daha yürümeyi öğrenmeden ölmeyi öğreniyorlar. Dolayısıyla e, Mescid-i Aksa'yı, Kudüs'ümüzü, onun şerefini, izzetini korumak sadece onlara ait değil, yeryüzünde bulunan e, bütün Müslümanların sorumluluğundadır. Dolayısıyla Mescid-i Aksa ile alakalı bir gayretimiz, bir çalışmamız, bir düşüncemiz, bir kederimiz, efendim bir kaygımız, e, bu konu hakkında dertlenmemiz, duamız olmazsa Allah göstermesin, ahirette çok büyük sorumluluk yaşarız. Yani şu andaki e, Filistin'de, özellikle Gazze'de e, yaşanan bu katliamdan bizim de payımız olur ki ahirette hiçbir mazeret e, yani bunu telafi edemez, bizi aklayamaz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Mescid-i Aksa konusunda, kutsallarımız konusunda hassas olan, gayretli olan, dertli olan kullarından eylesin.